Görkemli, en heybetli, tüm enlerin buluştuğu kapı cennet kapısındayız. Kaleye baktığı için kale kapı. Kuzey kapı. Buradan girdiğinizde tam kıble karşınızda kıble kapı ve caminin asıl ana giriş kapısı heybetinden de belli ediyor. En bilindik ismiyle cennet kapı. Neden cennet kapı? Kur'an-ı Kerim'de geçen cennet ayetleri, güller, laleler, sarmaşıklar. Bu kapıda sergilendiği için, cenneti tasvir ettiği için cennet kapı. Hayat ağacı motifini görüyorsunuz. Devamında güneş kursu, sonsuzluğu ifade etmekte ve botanik çiçek bahçesiyle burada cennet ve cennetin güzellikleri anlatılmış. Tamamında neredeyse cennet anlatılırken bizi boş bir kısım karşılıyor. Hiçbir işleme yok. Altı yanan kazanlar. Kazanları görebiliyor muyuz? Evet, gördük. Kazan bolluk bereketi simgelemekte, üstünde alevli sütun boydan boya boş. Burada da cehenneme yer verilmiş. Cehennem boş, ateşten ibaret. Bu kadar iyiliğin, güzelliğin içerisinde kötülüğe yer yoktur diyor. Kötü yaşarsanız da cehennem hayatı var.